Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Herkese merhaba arkadaşlar, hep yeni videoya hoş geldiniz. Bugün CSGO'da yeni açılmış olan csgowin.net adlı sitedeyiz. Siteye sistemine giriş yaptığınız zaman ücretsiz bakiyeleri nereden alabileceğinizi hemen videonun başında göstereyim. Üst kısımda bulunan bonuslar kısmına girdiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz gibi görevler var. Görevleri yaparak ücretsiz bakiye alabilirsiniz. Artı eğer siteyi severseniz, yani şu an sitede crash oyunu var sadece ama siteyi sevip de oyun oynamak isterseniz, daha doğrusu bakiye yükleyip oyun oynamak isterseniz sağ üst tarafta yükleme yap kısmına tıklayıp görmüş olduğunuz gibi açılan kısımlardan Mastercard, Bitcoin ya da Skins kısmından SkinPay ya da Skinbax gibi kısımlara deposit yapabilirsiniz. Eğer Steam envanterinizden deposit yapmak istiyorsanız SkinPay'ı seçeceksiniz. Daha sonra aşağıda bulunan kısma eğer 1071 kodunu kullanırsanız 1071 kodunu kullandığınız zaman %5 daha çok bonus alacaksınız. Bu benim kodum olduğu için kendim kullanamıyorum. Misal 10 dolar yatıracaksanız 50 centte 0.50 centte bedavadan bakiye alacaksınız. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Referans kodum ayrıyeten bu sitede bulamadım referans kodu yapma yerini. Eğer görürseniz zaten açıklama kısmında zaten kullanmanıza gerek yok. Açıklama kısmındaki linke basıp gittiğinizde ücretsiz bakiye alacaksınız büyük ihtimal. Site depozit mi değil mi bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Site yeni açıldı, haberiniz olsun. Depozit yapma fırsatım olmadı. Kısa bir video atmak istedim. Hemen şunu da hatırlatayım. Kanalımız bildiğiniz gibi 1400 aboneye ulaştı. Ve aşağıda görmüş olduğunuz gibi diğer siteler de var. Depozitsiz diğer siteler de var açıklama kısmında. Eğer bu sitelerde girmediyseniz girip kodunuzu kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin yanında kodlarımız yazıyor. Kodları yazmayan zaten direkt kendileri gittiği gibi, yani siteye girdiğiniz gibi kod kullanılmış olacak. Diğer sitemiz CSGO Polygon'a girdiğiniz zaman mesela ben hemen göstereyim, sistemle giriş yapayım. Oturum aç diyeyim. Bu arada bir şey olursa, yani yapamadığınız bir şey olursa Steam üstüne ekleyip soru sorabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında o da var, Steam profilim. Diğer sitemiz csgopolygon.gg. Redeem kod kısmına gelip büyük harflerle LUXQUZTV yazdığınız zaman size 1 dolar bedava bakiye verecek, haberiniz olsun. Pardon 2 dolar bedava bakiye verecek. En son 2 dolarda 2 dolar bedava bakiyenizi aldığınız zaman withdraw kısmına marketini görüyorsunuz zaten. Sürekli yenilenen bir marketi var bu arada. Bir de sitenin ruleti gerçekten çok güzel, sürekli kazandırıyor. Bu arada marketten çektiğim itemleri de gösterebilirim kanıt açısından. P2 Pay History görmüş olduğunuz gibi sürekli item çektim bu siteden. Hatta 118, 113, 78 gibi item, 78 dolar gibi itemler de çektim. Siteye 2-3 kez depozit yapmış olmam lazım benim. Ama normalde site depozitsiz yapamayan arkadaşlar olursa yorum kısmına yazsınlar. Kodumu kullandıktan sonra bakın, benim kodumu kullandıktan sonra yapamayanlar olursa yorum kısmına abi yapamadık desinler. Zaten cevap olarak onlara bildirim atarım. Bir de size şöyle bir site göstereyim. Her gün bedava item alabileceğiniz, kasa alabileceğiniz, yani kasa açabileceğiniz bir site. Hemen bu siteye giriş yapayım. Videodan önce hazırlamayı unutmuşum, kusura bakmayın.
Görmüş olduğunuz gibi diğer sitemiz csgetto.bet. Bu site gerçekten 10 numara, bak 10 numara bir jackpotları var. 0.15 centten 100 dolara kadar dönen jackpotları var. Eğer jackpot oynamak istiyorsanız bu siteyi kesinlikle öneririm. Şunun sesini kapatabiliyoruz mu? Bunun sesini kapatamıyoruz, kusura bakmayın, arada bir ses duyacaksınız. Bu sitede odalar var, coin flip var, jackpot var, rulet var, maçlar var, crash game var. Abi en kral sitelerden biri de bu. Size bu üç siteyi öneriyorum ve açıklama kısmına hepsinin linkini bırakacağım dediğim gibi. Basıp kodumu kullanabilirsiniz. Bu sitede kod kullanmanıza gerek yok. Üstüne bastığınız gibi gidiyorsunuz. Linke bastığınız gibi, tıkladığınız gibi. Bu sitede de benim kodumla girdiğiniz zaman size 0.50 cent ve bedava kasa açma, bakın. Her gün kasa açın diyor, ücretsiz. Buradan açabilirsiniz, haberiniz olsun. Başka gösterebileceğim bir şey yok zaten. Envanterden falan item çekmek bu sitede gayet kolay. Onları anlatmaya gerek yok. Ha bu arada kasaları da alıyor bu site, haberiniz olsun. Boş kasalarınızı falan da alıyor, boş itemlerinizi. Yani ücret etmeyen skinlerinizi bile alıyor bu site, kullanmak isterseniz görmüş olduğunuz gibi. Toplamda 9 parça item seçmişim, 1 dolar ediyor. Gelip kasalarınızı depozit yapıp oynayabilirsiniz. Şu an anlatacağım bir şey kalmadı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.